Merhaba hakem arkadaşlarım. Swiss Manager'ın kalan 5 menüsünü de hızlıca anlatacağım. Sonra bunun alt menülerinde detaylandırılması gereken kullanabileceğimiz şeyler var. Onları da anlatacağım. Örneğin diğer menüsü arkadaşlar kaldı. Rating, internet, pencereler ve soru işareti. Diğer menüsünden başlayalım. Tıkladığımızda alt menülerin hemen hepsi aktif arkadaşlar. Hatta hepsi aktif. Dil seçimi ve dizinler var. Dil seçiminde arkadaşlar buradan istediğimiz bir dili seçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada e-kitabı dili var. Orada İngilizce seçili. O soru işaretini onu göreceğiz arkadaşlar. Menüde soru işareti. Onda bunun faydasını eğer yüklediğimiz için görüyoruz. Sizler de Swiss Manager ana sayfasında var olan handbooklardan bir tanesini yükleyebilirsiniz. Bu diller varmış. Bunlardan birini yükleyebilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Evet, sadece şu anda İngilizce aktif. Ben bir dönem başlamıştım. Bir arkadaşımız yaparsa eklenebilir Herzog tarafından. Burada bilgisayarla ilgili yollar var arkadaşlar. Nereye neyi kaydet, ne olacak diye yaptığımız dil seçiminde istediğimiz dil seçimi tamama bastığımızda seçmiş oluyoruz. Biz de Türkçe seçim. Seçenekler kullandığımız bir alt menü bu arkadaşlar. Burada genel, sporcu girişi ve listeler diye 3 tane alt sekmesi var. Genelde neler var arkadaşlar? Bakın burada bilmemiz gereken şu 4 sayısı bug dosyası oluşturuyor Swiss Manager'ı herhangi bir hata olduğunda geri dönmek için. Eğer bug dosyası oluşturmasını isterseniz, oluşturmasını istemezseniz 0 yaparsanız bug dosyası oluşturmaz arkadaşlar. Öyle de oluşturabilirsiniz. Dosyaları sil. Şurada turları sil bizim kullanacağımız bir şey arkadaşlar. Burada uzantıyı XLS ya da XLS X olarak alma var. Turları sil arkadaşlar. Şurada eşlendirmeyi yanlış yaptınız ve ilan etmediniz. Düzeltme yapmak istiyorsunuz. Bir tur geri gelip şuradaki tur seçmesinden göstereyim arkadaşlar. Tur seçmesinden geri gelip diğer seçeneğinde seçeneklere turları sil dediğinizde o tur en son turu da dahil sileyim mi diyorsa evet dediğinizde silecek arkadaşlar. O yüzden kullanıyoruz bunu. Şimdi ben şu turu eski yerine getireyim. Neden? Çünkü orada kullanacağım bir şeyler var. Seçeneklere geldik. Başka ne var arkadaşlar? Sporcu girişi var. Bir de değişik formatlar veriyor arkadaşlar. Bunlar soyadı büyük, adı büyük. Soyadı büyük, adı küçük. Soyadı küçük, adı küçük.
Tamam, bunları güncelleyebiliyoruz. Anında bütün hepsini, yani yazarken büyük harf küçük harf dikkat etmenize gerek yok girişlerde, sporcu girişlerinde hepsini küçük harfle büyük harfle yazsanız baş harfi baş harfi fark etmez. Burada sporcu girişinden tüm listeyi anında değiştirebiliyoruz. Bakalım biz sporcular nasıl girilmiş. Hepsi büyük girilmiş mesela. Onu değiştirelim arkadaşlar. Bakın, seçenekler, sporcu girişi, hepsini soyadını büyük, adını küçük yapalım. Güncelle dediğimizde, evet dediğimizde arkadaşlar gidelim listeye bakalım olacak mı? Bakın ne oldu? Adı, soyadı büyük kaldı, adı küçük. Yani buradan güncelleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu formatlardan herhangi birine dönüştürebilir. Takım isimleri aynı şekilde takım gruplarında. Otomatik güncelleme, işte yaş grupları gibi U8, U10 gibi otomatik güncellemeler var. Burası önemli arkadaşlar. Burası güncellendirmiyor. Örneğin birkaç tane deneyelim.